Merhabalar. Hep soruyordunuz o çantaya neler sığıyor, ne kadar malzeme alıyor, ne durumdadır diye soruyordunuz. Malzemelerin hepsi bunlar. Matlar bu şekilde. Şimdi geldim, malzemeleri dolduracağım motorun arkasına ve oturtturmaya çalışacağım. Çanta bu. GT'nin 65 litre. Bayağı geniştir hani soranlar için. Bu çanta gerçekten konforlu. Kendi brandası var. Su geçirmez. Burada brandası var. Su geçirmez. Çok kaliteli bir çanta. Askılarını bağlayabiliyorsunuz. 2 adet matım var. İçine giren. Konfor için. Tabi rahatımıza düşkünüz. Çok üşürsek otelde kalıyoruz ama bu şey şişme yatak. 2 tane uyku tulumu. Katlanabilir masa. 2 adet sandalye katlanabilir. Tabii ki plastik çanak tabak. Hani rahatlık için, hafiflik için. Pompa. Bir tane de çadırımız. Bu hafif çadır. Gayet kullanışlı ve rahat bir çadır. Bunların hepsi bu çantaya sığacağım. Sığdırıp size çekimini yapacağım. Arkalık demiri de bu. Motorun içine arkasına tasarladım. Bunun üzerine o direkt geliyor. O şekilde çantayı koyacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Tekirdağ yolculuğumuz devam ediyor. Uçak köfte. Mola yerimiz, yemek yerimiz. Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Geç saatte geldiğim için çekemedim. Yarın sabah buraları çekeceğim. Motoru gördüğünüz gibi ta kamp alanından buraya getirdik. Ormanlık alandan. Ateşimiz. Burada da ortak alan var, eğlence. İnsanlar eğleniyor. Böyle gördüğünüz gibi arazi. Motor çadırın yanında. Çadırımız. Bungalov evler de var da biz seçmedik onları. Çadır daha hoşumuza gidiyor bizim. Daha iyi zevk alıyoruz bu işten. Sabah size burayı komple manzarasını ve neler olduğunu, gölü komple çekeceğim size. Şu an göl çok karanlık olduğu için gözükmüyor. Hepinize iyi akşamlar.